Hanımlar beyler, Aralık ayı geldiğine göre bu ne demek oluyor? Bir soru cevap videosu daha çekmenin zamanı gelmiş demektir. Yani bir önceki ay bize sorduğunuz soruların toplamının yer aldığı bir videoyla, yani soru cevap videosuyla karşınızdayız. Fakat videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve paylaşmayı, kanallara yeni gelen özellikle de videoyu hype etmeyi, Boyoz'a da bir selam göndermeyi unutmayın. Şimdi sorulara geçecek olursak ilk sorumuz: hocam büyük sayılabilecek bir motorum var. Gidonu bıraktığımda motor az bir şey sola çekiyor. Başlıca sebepleri ne olabilir? Bazı motorlarda bu olay kalıtsal da olabiliyor. Yani motor yapıldığı andan itibaren egzoz ağır çekiyor. Başka bir şey oluyor bilmem ne derken sıfır motorda bile küçük bir sağa çekme sola çekme olabilir. Eğer motorda ters kontra verecek kadar seni zorlayan bir çekme durumu yoksa bunu kafaya takmana değmez. Zaten motor üreticileri de şunu diyor. Yani böyle bir sorunla gittiğin zaman sen niye ellerini bırakıyorsun diye sana soru soruyorlar. Ellerini bırakmaman lazım zaten, bu bir. İkincisi, burada bir de şunu öğrenmek lazım. Motorun geçmişi, tıpkı bir doktorun hastasının geçmişini öğrenmesi gibi. Yani bu motorda herhangi bir önden bir darbe var mı? Motor yandan bir darbe aldı mı? Düştü mü? Etti mi? Amortisörlerinde bir sıkıntı var mı? Amortisör bakıma girdi de bir tarafının yağı az, bir tarafının yağı çok mu konuldu gibi gibi bir sürü durumdan dolayı da bu problemi yaşıyor olabilirsin. Eğer varsayalım ki 0 kilometre bir motorun var ve motor sağa sola çekiyorsa onun kronik olup olmadığını bir araştır. Bu birincisi. Çünkü bazı motorlarda dediğim gibi egzozun ağır olmasından vesaire çekmeler yapıyor. Hatta bir dönem BMW R90'lerin debriyaj telli olanları vardı bunların 2017-2018 yıllarında. Debriyaj telini kısa yapmışlardı ve motor sola çekiyordu. Öyle bir sıkıntısı vardı. Ki keza geçenlerde ben 2024 bir R90 kullandım. Onda da egzoz ağır geliyordu. Yine sağa çekiyordu. Bir, buna bakmak lazım. Herhangi bir kronik durumdan dolayı mı? İki, bakım durumlarından dolayı mı? Herhangi bir işte amortisörüne bir bakım yapıldı mı yapılmadı mı vesaire, bunlara kontrol etmek lazım. Üç, motorda herhangi bir düşme, etme, kalkma gibi durumlar var mı? Yine şunu söylüyorum. Her motor birazcık sağa birazcık sola çekebilir. Normaldir. Eğer ters kontra verecek kadar, gidonu düz gitmek için ittirecek kadar seni yormuyorsa bunu kafaya takmaya değmez. Motorun keyfini çıkarmaya bak derim. Bir diğer soruya geçecek olursak, hocam 1.93 boy 120 kilo için naked motor öneriniz var mı? Altımda küçük kalmasın demiş. Kardeşim bu konuyla alakalı sana sadece şunu söyleyeceğim. Bir motorun üzerinde nasıl durduğun değil, o motorun üzerinde nasıl hissettiğin önemlidir. Ben de 1.92 boyundayım ve bugün Vespa'ya bile binsem çok keyifli bir şekilde yollarda gezebiliyorum. Yani ben oradan keyif almaya bakıyorum. Üzerine nasıl durmuş, nasıl durmamış, ne girmiş, ne bitmiş, bunlara kafayı fazla yorma. Bak yine devamlı dikkat ederseniz kafayı yorma konularından gidiyoruz. Gerek yok buna arkadaşlar. Motorda zaten bak bunun kanalda videosu da var. Oturuş pozisyonuyla alakalı. Sen motorun formuna göre oturduğun için, yani omuzlar düşük, sırt kambur, kollar yere paralel olduğu için Zaten hangi motora binersen bin o motorun formunu alıyorsun. Yani böyle büyük abes bir sırıtma durumu olmayacaktır. Her şununla karşılaşırsın. Motora gidersin. Motora binmeden önce bakarlar 1.90 boy, ya bu motoru mu kullanıyorsun derler. Bunların hepsine de kafayı takmadan devam edeceksin. Dediğim gibi ben de 1.92 boyundayım. Yani boyuma göre motor alacak olsam GS'ten inmemem lazımdı. XSR 700 kullanıyorum. Keza kanalda Vespa incelemesi de var. XSR 900 incelemesi de var. İşte başka motorların incelemeleri de var. Her birinin üzerine nasıl durduğuma bakarak sen de oradan bir kontrol edebilirsin. Bir sonraki sorumuz 4 mevsim ceketlerle ilgili ne düşünüyorsun? Kışın kışlık ceketin yerini tutar mı? Bahar aylarında da düşünürsek yazlık artı kışlık ceket mi daha mantıklı olur yoksa 4 mevsim artı yazlık mı demiş. Arkadaşlar şunu söyleyebilirim. Kışlık montla yazlık mont apayrı şeyler. 4 mevsim mont dedikleri tamamen tıraş. Almayın arkadaşlar. Yani 4 mevsim montu yazın giyebileni görmedim ben. Yani 4 mevsim montu nerede giyersin? Sonbaharda giyersin. Kışın giyersin. İlkbaharın da böyle bir ilk işte 10 gününde giyersin. Sonra ilkbahar ve yazda o montla gezemezsin. Yani gezmemelisin de. Fazla terlersin, dehidre olursun, gözün kararır, Allah korusun. Onun için arkadaşlar bence yapmanız gereken şu. 4 mevsim montları bilmem neleri es geçin. Hiç onlara bulaşmayın. Al diyeni de dinlemeyin. Bir tane yazlık mont fileli, bir tane kışlık mont alın. Gardırobunuzda dursun. Rahat edin. Ayrıyetten kışlık montunuzu da her zaman söylüyorum, bir beden büyük alın. Üzerinize fit olanı almayın. Bir beden büyük olanı alın ki onun içine içlik giyeceksin, boğazlı kazak giyeceksin, sweatshirt giyeceksin, işte atkı saracaksın falan filan derken bütün bedenin büyüyecek. Bu şekilde eğer yaparsanız alışverişinizi sizin için çok daha yararlı olacaktır. Sıradaki soru GoPro ile alakalı. Abi ben yaz kış GoPro'yu kaskımda takıyorum. Hem kara kutu görevi görüyor. Bir yerde paylaşmıyorum ama geçen sene baktığım videolardan bu sene baktığım videolara bayağı bir görüntü kalitesi bozulmuş durumda. GoPro'lar su geçirmez diyorlar ama neden bu görüntü kalitesi bozuluyor? Bilgi verir misin demiş. Arkadaşlar GoPro'lar evet su geçirmiyor ama yani üzerinde bir medya mod varsa su geçirebilir, bu bir. Eğer sadece GoPro halinde takıyorsanız onunla denize bile giriyorsan herhangi bir su geçirme durumu olmuyor. Fakat arkadaşlar yolda biz kullandığımız zaman, özellikle de kışın kullandığımız zaman yoldan seken çamur, asfalt kiri, pislik o lense devamlı çarpıyor, temas ediyor ve gitgide orada bir korozyona mı neden oluyor diyeyim, nasıl diyeyim, yani o lensin şeffaflığını alıyor. Yani bir yerden sonra o işte yağmurun, pisliğin, çamurun etkisi lense geçmiş oluyor. Bu olmaması için şu şekilde housingler satılıyor. Orijinalini almanıza da gerek yok arkadaşlar. Bunu yani hepsi buradan falan da bulabilirsiniz. Böyle bir housing alıp GoPro'yu bunun içine koyarsanız lensiniz herhangi bir şekilde zarar görmez. Bütün pisliği, yağmuru, çamuru cama temas eder ve GoPro'nun lensine herhangi bir zarar gelmez. Şöyle de göstereyim arkadaşlar. Dediğim gibi şöyle küçük bir housingle bu problemi çözebilirsiniz. Yoksa Dediğin konuyu yaşayan çok arkadaşım oldu. Bu konuya da dikkat etmekte fayda var. Bir sonraki soru, bu soruda bizim radyatör suyu değişikliği videomuzun altına gelmiş. Yeni aldığım motosikletin içerisindeki sıvılara güvenmiyorum. İkinci el aldığını farz ediyorum bu motoru. Çünkü sıfır aldıysan güven yani. Bence güvenmeyecek bir durum yok. Bu işlemi erken yapmamın bir zararı olur mu demişler. Biliyorsunuz 2 senede bir radyatör sıvılarının değişmesini öneriyor kitapçıklar ve fabrika verileri. Ben de öyle söylüyorum. Herhangi bir sıkıntı olmaz kardeşim. Değiştirebilirsin. Fakat değiştirirken videoda bizim bahsettiğimiz hususlara dikkat et. Doğru bir şekilde değişimini yapmaya özen göster derim. Bir diğer sorumuz, yeni alınan sıvı soğutmalı 125 cc motosikletle uzun yol yapılır mı? Rodajı yapıldıktan sonra her yere gidebilirsin kardeşim. 125 cc sadece seni daha çok yoracaktır. Yani yol git git bitmez. Hani orada şiir yazabilirsin, kitap yazabilirsin, roman yazabilirsin. Hani bayağı böyle anılarımı biriktirdim deyip böyle uzun uzun videolar çekebilirsin. 125 cc'de o yol bayağı bir uzun sürecektir. Ama her motorla her yere gidilir. Bir sonraki sorumuz. Yıl bitiyor ve Euro 5 muhabbetinde de sona geldik. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz yıl bitimine yaklaşırken devamlı böyle bir motosiklet markalarında kampanya söz konusuydu. Hatta böyle motosiklet alana iPhone hediye eden bile var son zamanlarda. Bazı markalar da bilmem kaç litre benzin hediye ediyordu hatta. Markaların 2025 planları hakkında bilgi var mı demişler. Vallahi arkadaşlar herhangi bir bilgim yok. Yani gidip insanlara ya da markalara, distribütörlere abi 2025'te ne yapıyorsunuz, neler yapacaksınız, bak bu kadar indirdiniz, ne zaman bindireceğiniz diye sormuyorum tabii ki de. Yani sorsam da böyle bir konuyla alakalı cevap alacağımı da düşünmüyorum. Ama görünen köy kılavuz istemez. Yani bu kadar bu indirimlerin bir acısının çıkması lazım. Bu kampanyaların bir acısının çıkması lazım. 2025 itibariyle, yani yılbaşı gecesi itibariyle her şeye zam geliyorken motosikletlere de haydi haydi zam gelecektir. Zaten trafik cezalarından tutun trafik sigortasına, aklınıza ne geliyorsa, yani elektriğinden doğalgazına suyuna kadar bir sürü şeye zam geliyor. Motosiklette bunlardan biri olacaktır. Zaten motosiklette devamlı durum budur. Eskiden, çok eskiden şöyle bir olay vardı. Aralık, Ocak motorlar biraz ucuzlardı. Hani kışın motor alınmaz edilmez falan filan diye böyle Şubat'ta motor fuarıyla beraber fiyatlar uçardı giderdi ama artık o da kalmadı. Benim öngörüm 1 Ocak itibariyle motosiklet fiyatları deli gibi tavan yapacak. Bir sonraki sorumuz, abi defansif ve ofansif sürüş anlatan bir video çeker misin demişler. Aslına bakarsan buna benzer videolarımız var. Yani trafikte konumlanma, şerit değiştirme, frensiz motor kullanma gibi videolar çektik. Defansif ve ofansif sürüşü de sana şöyle anlatabilirim. Defansif sürüş devamlı kaskın içerisinde konuşmak. Yolda gidiyorum. Orada benzinliğe giriş var. Dikkat etmeliyim. Buradan benzinlik çıkışı var, çıkmalıyım. Şurada taksi var, sağa girer. Burada otobüs var, durur. Orada yaya var, fırlar. Şurada dönüş var, oraya geçerler. Sağa otobana bağlantı var, soldan girer. Ben şeridime konumlanmalıyım gibi gibi devamlı kaskın içerisinde sanki bir Sherlock Holmes filmi izlermiş gibi yolu okuyacaksın. Kendi kendine sesli bir şekilde konuşacaksın. Kendi kendine konuşursan Kendi kendine bu trafiği dillendirirsen defansif sürüşü çok rahat bir şekilde yapabilirsin. Ofansif sürüş aslında yollarda bizim hani önermediğimiz şey. Ofansif sürüş nedir? Daha hızlı gitmek, daha seri gitmek. Ama şöyle anlatabilirim. Tehlike her zaman arkadan gelir. Yani sizin akan trafikten %10 hızlı gitmeniz gerekiyor. Yani ileriye doğru hamle yapmanız gerekiyor. Ofansif sürüşe de bu örneği verebilirim. Tabii bu verdiğim örnek biraz tartışılır. Tartışılırsa da lütfen yorumlarda bu konuyu da tartışalım. Dediğim gibi de defansif sürüş devamlı yolda ne çıkacak ne edecek bütün tehlikeleri analiz etmek. Ofansif sürüşte arkadan gelecek tehlikeden kaçıp ileriye doğru hamle yapmak olarak yorumlayabiliriz. Bu konuyla alakalı da detaylı video çekebiliriz. Teşekkür ederim önerin için. Ve son soruya geçecek olsak, abi selam, vites yükseltmek tamam da düşürürken sıkıntı yaşıyorum. Sanki arka frene basmışım gibi lastik kilitliyor. Bunu nasıl aşarım? Arkadaşlarım ara gaz vermem gerektiğini söylediler. Doğru mu demiş. Evet arkadaşlarım doğru söylemişler. Çünkü mevcut bir viteste giderken alt vitese geçtiğinde eğer ara gaz vermezsen alt vitesin devri bulunduğun vitesin devrinden daha yüksek olduğu için arka lastikte kitleme yapar. Bu kaydırmalı debriyaj olmayan motorlarda bu sorunu yaşarsın. Böyle bir durum var ve hatta hakikaten yol kaygansa, lastiğin kötüyse de seni tehlikeye atabilir. Bunun önüne geçmek için vitesi küçülteceğin zaman debriyaja bastığında çok az böyle bir ara gazla devri yükseltip alt vitese indirirsen o işte aradaki devir farkını motor yaşamayacağı için arka lastiğin kilitlemeyecektir. Hemen birdenbire bunu dinler dinlemez motora binip yapabileceğin bir şey değil. Elinin reflekslerinin alışması lazım. Bol bol pratik yapman lazım. Motoru dinleyerek bunu öğrenmen lazım. Ve yaptığın zaman da yani böyle yapmaya başlayacaksın ya, çalışacaksın. Başardığın zaman da aa ne güzel oldu diye sevineceksin yani. Gerçekten de böyle o motor sesini of bu sefer çok güzel değiştirdim vitesi diye hissedeceğin bir durum. Senin için güzel de bir eğlence olacaktır bu. Fakat dediğin gibi eğer kış aylarındayız, yağmur yağıyorsa, yollar kirliyse, çamurluysa hani oralarda deneme. Oralarda daha temkinli ol ama bunu da dediğim gibi antrenmanlarını kuru yolda yaparak vites böyle yükseltip indirerek, yükseltip indirerek, ara gaz vererek yapabilirsin. Motovloglarımı izle. Motovloglarda vites göstergesi ve sağ el ve debriyaj sol elimin kombinasyonunu izlersen de nasıl yaptığımı çok rahat bir şekilde görebilirsin. Evet millet, ay içerisinde bizlere gönderdiğiniz sorulardan derlediğimiz bir soru cevap videosuyla daha karşınızdaydık. Umarım bu video sizler için yararlı, bilgilendirici ve keyifli bir video olmuştur. Bu ve bunun gibi videoların devamı gelmesi için de kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bir sonraki videoda sizin de sorularınız cevaplansın istiyorsanız hem bu videonun altına hem de diğer sosyal medya hesaplarımızdan DM yoluyla bizlere sorularınızı iletebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hadi eyvallah.